Kofana mı diyorsunuz? Evet, hiç boşlama abi. Çok güzel. Evet evet. Kalamayı bir tık şey yapsan istersen. Ayarını ver. Heh, tamam. Çok güzel. Evet evet evet, çok güzel.
Balığı çıkarsak mucize olur. Kalamayla.
Sen pompalamaya devam et. Hiç boş bırakma abi.
Sarılmıyor ki.
Yoruldun mu?
Sarmıyor, sarmıyor. Makine sarmıyor.
Böyle alttan atsan boşluğa.
Baksana.
Yağma su dökelim mi? Su dökelim mi su? Benim o siyah poşette su var, onu getirsene su. Siyah poşette bak, siyah. Şeyde, ağacın altında.
Kalamayı alacağım.
Acil.
He?
Kalamayı sıksana bir şey.
Abi öyle olmuyor. Kol dönmüyor. Hiç sıkma sıkma.
Kalamadığım değil, şey dönmüyor, kol dönmüyor şu an.
Geliyor su, geliyor, bekle. Kenan abi bırakman lazım Kenan abi.
Sen bırak gitsin, ipi al git sen makineyi al o tarafa git.
Abi tutmayın bak. Aşağı indir. Yürü yürü.
Makine sarıyor şu anda, sarıyor.
Sarıyor da ayağına doluyor ya, ondan dolayı.
Tamam alacağım ben bunu ya, boş ver.
Ben bilerek tutuyorlar, gergin yapıyorlar. Heh.
Alacağım ben bunu. Yatay çevirsene usta.
Hadi güzel elini alırsın zaten. Boş ver gel.
Biriniz kepçeyle alabilir mi aşağıya?
Ben alırım alırım, sıkıntı yok.
Gel.
Abi dur dur. Kenan abi gel sen bunu sar.
Oğlum gelme yanıma lan.
Kenan abi.
Yo alır al sen sar sar.
Onu bayağı bir yaklaştırması lazım.
Abi kepçeye yiyeceğim, yapamaz zaten.
Tamam in
Kenan abi.
Ya adam aldı ya.
aşağıya.
Al Kenan
Kepçeyle
Tamam
Daha uzun
abi.
aldı.
kepçe yok mu?
ver Kenan abiye.
Al Kenan abi sen sar.
Yavaş yavaş bak, kafana yanaşmaz.
Abi dur dur. Sen ver kepçeyi bana.
Ters lan bu, ben bunu saramam.
Tamam dursun o zaman, sarma boş ver. Azıcık açıl sadece bu tarafa, rüzgarın tersine.
Yok yok sen.
Buraya gel buraya.
Bir yere gel bak, bir yere.
Granyoz ya.
Gel burada gel. Kepçe nerede?
Usta geldi.
Nerede gel?
Gel gel burada.
Nerede?
Aha burada bak, kayanın içinde oğlum.
Ha bak burada bak, arada bak arada.
Bana ya.
Ne
Bana ya.
Kofana kofana.
kafası lan?
Bana abi ya.
Para bula boyut var.
Kofana ya. Rahat 5 kilo var bu ya.
Oo.
Tamam.
Maşallah maşallah.
Şey o.
Maşallah maşallah.
Aldık.
Ah!
Maşallah.
<laughs> Helal lan sana.
Al.
Bu var ya en az
5 kilo var bu rahat.
Çak.
7-8 kilo ha.
Aldık ulan.
Helal sana.
Sen şimdi
Sen onu iyi ki eline almışsın ha.
Yoksa gelmeyecek ya.
Yoksa kopartırdın şimdi.
5 kilo var bu, rahat var 5 kilo.
Makinenin azizliğine bak ya.
Rahat 6-7 kilo var bu rahat ya.
Ya.
Usta da çok sağ ol.
Sen gideceksin makine değiştireceksin.
Vallahi.
İş yapmadı şimdiye kadar böyle bir şey ya.
Rast gelsin abi.
Fazla ya.
İyi kaçırmadık şükür ya.
Allah.
Tebrik ederim Süleyman abi. Senin ilk yapman gerekeni şu makinenin bir daha ava getirmemen.
Allah sağ ol.
<laughs>
Bir şey yok ki, kaç zamandır bunlar mı? Yok aynısı.
Balık aldın mı?
Maşallah.
Ama güzel de. Niye böyle yaptın makine ya? Aman abi Süleyman abi.
Resim çekebilir misin?
Dur Süleyman, hiç yapma.
Tabii isteyen çekip dur dur.
Dur dur.
Kuyruğundan çıkacak.
Hayvanın iğneden çıkartalım ağzından.
Seni çekelim ya.
Tamam.
Sen kepçeyi at yere.
Süleyman abi çok güzel bir balık aldı.
Evet arkadaşlar, valla biraz zor oldu. Makine çalışmadı. Sabahtan beri de bekliyoruz ama en sonunda bir tane çıkardık, hem de bayağı güzel bir balık.
Daha iyileri nasip olur inşallah.
Hepinize daha iyisi olsun inşallah. Şöyle bir kaldıralım bakalım.
Amin amin. Çıkardın mı abi? Tartalım.
Herhalde bir 6 kilo falan civarında bir şey
Var ya. Var
Var var.
var.
var abi.
Var.
6 kilo var.
Maşallah var var.
Fazla fazla.
Hepinize daha iyileri nasip olsun.
Abi.
Amin.
Eyvallah. Bereket olsun.
Hepinize teşekkürler arkadaşlar.
Tebrikler.
Bye bye.